Mavijeton ekranından herkese merhaba sevgili izleyenler. Antrenör kariyerinin beşinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, en son Manchester City ile bir maçımız vardı. Burada kalmıştık. Valla ligde ne durumdayız? Hemen isterseniz şöyle kısa öz olarak bakalım. Evet, şu anda ikinci durumdayız. yirmi üç puanla. Önümüzde Chelsea var. Arkamızda Newcastle United var. Valla maçları almak zorundayız. Umarım keyifli ve heyecanlı maçlar olur. Sizleri de fazla bekletmeden isterseniz karşılaşmamıza geçelim arkadaşlar.
Alan Smith alongside me, Martin Tyler, and a big welcome to you to this match.
Merhaba sevgili izleyenler. Southampton Manchester City karşılaşmasıyla beraber beraberiz.
Southampton in action today against Manchester City.
Evet, ligdeki son durum gösterilir mi diye baktım.
Southampton, they're on a bit of a roll, particularly from their last game, away win against Aston Villa.
Gösterilmeyecek sanırım. Direkt karşılaşmaya geçiyoruz.
Yeah, they did play well in that two one victory, and uh, they'll do so again.
Bu arada kamera açısını da değiştirdim arkadaşlar.
I fancy them here.
Sahaya daha yakın olalım istedim.
Here's the Southampton team for you.
Evet, top bizde.
Several changes for Manchester City. Joe Hart starts in goal.
Tadic aşağıya oynadı.
Gael Clichy replaces Pablo Zabaleta, who's looked vulnerable recently.
Şeylong.
Fernandinho comes in for James Milner, who's shown poor form lately.
Mane.
In attack, Wilfried Bony starts.
Arkaya bir koşu geldi Elia'dan.
He was man of the match last time out.
Aman.
Jack Rodwell.
Kötü oldu bu.
They're a man light now, aren't they? Having uh, uh, lost this player to another club. So uh, we'll see how they manage without him.
Hadi çocuklar.
Yeah, and I think he needed the change, really. His uh, career had come to a standstill, so it would do him good to move.
Up at Sunderland, Alan McInally is on patrol.
Araya girdik.
Alan, a goal from the Stadium of Light.
Elia.
It's a goal for Chelsea.
Elia sağdan geliyor.
It's been scored by Loic Remy.
Pardon, Mane'ymiş.
The defence were at sixes and sevens as they tried to clear and allowed him to run in and play a simple shot past the keeper.
Hemen özür diliyorum ve düzeltiyorum. Davies.
Six minutes played, one nil.
Davies.
Cheers, Alan.
Plasesini yaptı ama top dışarı çıktı.
Well, he's missed the target by some distance in the end. Doing well out there, given that he's been hurt for some time and could have re-injured him. And our good friend Alan McInally is watching the Tottenham game today at White Hart Lane. Alan.
It's a goal for Tottenham Hotspur.
Top çeviriyoruz sakince.
It's been scored by Nacer Chadli.
Bu arada Tottenham Chadli'den bir gol geldi.
A great break down the right, and he made up ground to arrive on the edge of the area in time to steer the pullback past the keeper.
bir sıfır öne geçtiler.
twenty minutes played, one nil.
Şimdi Yaya Toure.
Thanks, Alan.
Bizde bizde Weidenfeller, aman pas hatası.
It's back, it's their ball again. Good intercepting play.
Fernandinho. Pelle kaçtı. Pelle gidiyor.
This could be a chance.
Pelle. İyi vurursa gol olur. Pelle aman.
Well, that breakaway looked very threatening.
Aman Pelle.
He's done well to stop it.
Ne yapıyorsun ya?
Chipping away this side, the home team, haven't they? Six points from their last five games.
Wanyama yetişti.
Be called spectacular, but solid, and uh, a basis to Maybe kick.
Aldı topu. Toure.
Trying to up the ante, the visiting team here.
Faul var.
Eight points from their last five league games.
Tamam, güzel çocuklar.
If they can get another three today.
Mane. Hadi Şeylon kaç oradan.
Well, then it begins to look a little bit more respectable, but uh, they need to get that one.
Güzel. Elia. Elia. Hadi iyi orta.
Got to cross it. Cross is blocked.
Elia'dan şık bir orta geldi.
Able touch from the player to go over the line. Let's see what sort of system they use to defend the corner.
Bir korner daha. Akın akın yükleniyoruz. City kalesine. Artık golü bulmamız lazım. Kontro. Kontra atak. Wilfred Bony. Hızlıdır. Hızlıdır.
Almost lost his footing. Keeps going. Nasri.
Elia girdi araya. Mane. Mane Elia'ya.
And in goes the cross. It's a defender's ball.
Hadi oğlum, hadi çocuklar. Ah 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 ah.
Stevan Jovetic comes in strongly.
Nasıl City ya bu? Karşımıza duramıyorlar şu an.
Victor Wanyama
Çok baskın oynuyoruz.
on the attack here.
Mane gitti. Mane. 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 İçeri girdi. Çıkarttı dışarı.
And it's out for a corner.
Bir korner daha. Alacağız bu maçı. Alacağız. Hadi arkadaşlar. Davies.
The goalkeeper opting to hang on.
Yine Hart.
He hangs on well.
Etkili orta gelmedi.
Gael Clichy.
Önde basıyorum son derece valla. Ve ilk yarı sıfır sıfır sonuçlanıyor.
So it's half-time and we're still waiting for that first goal.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Very disappointing so far. A lot of expectation.
Bu arada bir oyuncu değişikliği yapacağım arkadaşlar ben. Nerede? Mane'yi çıkartıyorum. Profs'u alıyorum. Onu unuttuk. Baştan alacaktım.
The second half is off and underway.
Wanyama.
It's looking good, this move.
Pelle. Hoca. Hoca. Aman. Dikkatli olmak lazım.
Jose Fonte. Excellent positioning, and the interception is made.
Kendi ayağımızla verdik topu. Güzel. Wanyama geldi orada. Topu çaldı hemen. Davies.
On E A Sports, coming soon, the English League Cup fixture, Manchester City, they'll be hosting Newcastle United.
Elia. Tadic oynadı.
Yeah, I've had a loss. Elia. Great chance.
Gol pozisyonu. Davies. Çıkart oğlum.
Got to be. Still in play here.
Pelle vurdu. Kaleci Hart. İyi geldik orada.
I'd like to welcome the Katunga family who've travelled to today's Now Demichelis.
Hadi çocuklar basın.
Let's hear from Alan McInally, who's got a penalty to tell us about at Anfield.
It's a penalty for Stoke City.
Pros alırsın.
A slight delay as the ref clears it.
Oh, he loves that, doesn't he? And it's come off for him again.
Çıkın çocuklar. Çıkın. Pelle tek başına.
Keeping the ball moving, that's important.
Yükleniyoruz. Hadi arkadaşlar hadi. Oo, free kick ya.
Free kick in a dangerous position.
Güzel.
Yellow for Bakary Sagna.
Sanya sarı kart görüyor. Şimdi Davis topun başında.
Referee might have to adjust the wall here. They're on the move in the wrong direction. The referee giving the free kick taker every chance with getting the wall back the right distance.
Hadi Davis. Davis dışarıda.
Very nearly blocked.
Ve hakem karşılaşmayı bitiyor, bitiriyor.
The referee has brought a halt to it. That's full time.
City ile sıfır sıfır berabere kalıyoruz evimizde. Yani rakibimiz City olduğu için açıkçası
It's finished here as a draw and a very, very tight contest.
son derece zorlandık.
Yeah, not many chances, but there were some missed opportunities for, for both sides.
Zorlandık demeyeyim, aslında biz iyi oynadık ama City şanslıydı. Umarım bir sonraki maçı kazanırız arkadaşlar ve bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci karşılaşmamızdayız. İkinci karşılaşmamızda bu kez bir diğer Manchester ekibi United'lıyız. Yani iki Manchester şehrinin takımı ardı ardına rakip olarak geldi. Birini yenemedik ama Manchester United'ı mağlup edebileceğimize inanıyorum. Yani şampiyonluk yarışından kopmamak için, daha doğrusu hani ikinci sırada yerimizi korumak için bu maç çok önemli. Hep beraber maça girip neler ol- olacağını görelim.
League. It's Southampton against Manchester United.
Saint Mary's Stadyumu'ndan herkese merhabalar.
Let's go straight off to Saint Mary's then, the home of Southampton.
Kapalı bir havada da oynanacak Southampton Manchester United mücadelesi ve ligdeki son durumda ekrana geliyor.
A dismal day in terms of weather, though. The rain is continuing to fall on the south coast.
Yani Manchester United'la dört puanlık bir puan farkımız var.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Bunu korumaya çalışacağız bu maç.
Hello again, everybody. I'm Martin Tyler.
Umarım koruruz da.
Alan Smith is sitting with me.
İsterseniz karşılaşmaya geçelim.
We've managed to get through the puddles to the commentary position because it is a very wet day.
Rooney başlama vuruşunu yapacak.
It is, it is. And as a striker, I think you always look forward to it.
Andre Herrera. Pelle kaptı.
Defensively, you don't, because it's easy to make a mistake. And I think the advantage is with the team attacking.
Evans.
Let's hope for plenty of chances out here.
Fellaini. Shane Long girdi araya. Pelle'den defans arkasına bir koşu.
Goes into the challenge. Chance for it.
Pelle gitti.
Got to be.
İyi vurursa gol olur. Ah. İyi başladık.
Valencia.
Fellaini topu sakladı. Valencia.
Rafael.
Hadi çocuklar ya, hadi ya, bir gol ya. Fazla bir şey istemiyorum.
Valencia. And uh, Herrera.
Şimdi Ander Herrera ile tehlikeli.
Valencia.
Hadi çocuklar. Wanyama kaptı. Güzel. Wanyama hızla çıkıyor. Pelle. Wanyama gitti.
Got past him.
Pelle'ye pasını verdi.
That could open them up. Great opportunity.
Pelle. Gol pozisyonu.
Here's the chance.
Sheilong. Sheilong. Kontradan golü buluyor. Southampton. Mükemmel oldu. Mükemmel.
And what a finish it was.
İşte Pelle burada arkada Sheilong'u gördü.
First time, side foot, didn't need to whack it.
Sheilong at, aldı at dedi arkadaşlar.
I'll have another look at this goal.
O da bu ikramı geri çevirmedi. bir sıfır öndeyiz.
To use the old cliche, Alan, the game needed a goal. We've got it.
Well, it did, and let's hope it
It's a chance for the wide man to make some progress here. And it's back to him again.
Elia. Elia.
Here's the chance.
Gol pozisyonu Sheilong defans uyudu orada, ne oluyor aman Allah'ım.
And he's put it in for the goal.
Orada bir Rabona fake de orta açmayı denedim ben.
Well, he's a happy fella, isn't he? He's got two now.
Top oraya nasıl düştü onu bile anlamadım. Vallahi Sheilong bu maçtaki ikinci golünü atıyor.
Now it's two nil.
Sezondaki de üçüncü golü oluyor bu arada.
Mata.
Manchester United karşısında çok rahatız şu anda. Ya yok faul yok.
That's a foul by the Southampton player.
Aman çocuklar. Şimdi Pelle. Hızlı çıkar mıyız? Elia.
That patience didn't pay off at all. They've lost the ball.
Valencia müdahale etti topa. Büyük takımlara karşı nedense iyi oynayıp küçük takımlara karşı da çok basit puan kayıpları veriyoruz.
For a throw-in. Rafael.
Yani bu son derece sinir bozucu. Atak bile yapamadılar şu ana kadar.
Substitute coming on for Manchester United.
Bilmiyorum, benim de futbol şansım olabilir tabi.
In midfield, they've got it back via an interception.
Rojo. Rojo stoperden çıktı.
Manchester United having to force the play here.
Well, it's not gonna be a complicated approach now.
Top bizde.
Long balls into the box from any angle.
United'dan bir değişiklik daha.
It's all about trying to win that first header.
Activity on the bench for the losing team.
Ah, atamadım pası.
A substitute getting ready to come on. Well, we've got an injured player now, and the referee has called a halt.
Davis. Oo, Elia sakatlandı. Elia gitti. Vallahi gitti çocuk. Adnan Hocamca'yı alacağız mecbur. Bu pozisyonda işte Rafael'le çarpışması sonucu sakatlandı.
Well, the injured player has gone off. We're going to get the game restarted with a drop ball. Goal kick to come.
Manchester United'lar centilmence topu dışarı bıraktılar.
Squeeze in another look at that goal, Alan.
O önde basıyorlar, dikkat. Gördüm orada. Pros. Sendeyim. Davis. Hoca faul var. Adam
And that little deflection has sent the ball over the touchline.
olacak iş değil ya.
If it wasn't Manchester United, you would say the writing was on the wall here, because they have been very indifferent today, but they've still got that history of scoring late goals.
Valencia.
Dusan Tadic. They should win now, shouldn't they? two nil here, not much time to go.
Adnan Januzaj.
What impact will that have on the next game?
Adnan. Adnan gitti. Januzaj gitti.
Well, Manchester United both against.
Ortaladı.
In with a chance.
Pros vurdu.
Good work by the goalkeeper. And the player hasn't <laughs> had to move very far to get that ball.
Gol pozisyonu tehlike.
And that'll just run back to the goalkeeper.
Ah.
He can pick it up. It's the keeper who's sending out the message here.
They're doing as they're told as well. Look at them.
Mata. They're going to play an extra five minutes of added time.
Şöyle bir gol daha bulsak da oyuncularımızın güveni yerine gelsin.
It's a decision made by Mike Dean here.
Hoca yok faul. Çok basit. Çok basit gerçekten.
He's spotted the ball up and they're playing.
Perle'yi gördüm. Uzun oynattım.
And the opponents come in strongly. Mata. Oh, he loves that, doesn't he?
Güzel. Top bizde.
And it's come off for him again.
Pros. Pros.
Played into the middle.
Pros ortaladı.
And the...
Perle'ye gelir mi derken karşılaşmanın hakemi maçı sona erdiriyor.
So a reasonably comfortable margin of victory. The final whistle has gone.
Ve iki sıfır kazanıyoruz United karşısında.
The game is finished. And the final score is two nil.
City karşısında da bir puan aldık. Şu anda toplam dört puan kazandık.
I guess the opposition will feel that they maybe showed a bit more punch, but I'm afraid Team
İyi gidiyoruz. Bakalım son karşılaşmamız kiminle? Evet arkadaşlar, üçüncü ve son karşılaşmamız olan Burnley mücadelesindeyiz. Deplasmana gidiyoruz. Mutlak üç puan için çıkacağız. Bu arada Burnley ligin son sırasında, o yüzden bizim için basit geçmesini bekliyorum karşılaşmanın. Bakalım maça girip hep beraber neler olacağını görelim.
me, and it's Barclays Premier League action for you.
Turf Moor Stadyumu'ndan herkese merhaba sevgili izleyenler. Burnley Southampton mücadelesindeyiz.
It's Burnley today, and they face Southampton.
Southampton son iki maçından dört puan aldı.
Southampton, they're playing well at the moment. They certainly played well last time out in their home victory against Manchester United.
Kaybetmediler. Ligde son derece iyi gidiyorlar. Bakalım son maçta nasıl performans sergileyecekler.
Yeah, and I think the confidence that they gained from that two nil win will be enough for them here today.
Futbolcuların seremonisi de gerçekleşti.
He's been in very, very disappointing form.
Ve dilerseniz karşılaşmaya geçelim.
I think he's surprised that he's been picked for the starting eleven here.
Pelle başlama vuruşunu yaptı.
Yeah, well, sometimes you just got to try and play your way through these periods of bad form. Sometimes you're not able to, but uh, he's got to keep his head up, keep his chin up.
Kieran Trippier,
Bas bas.
Matthew Taylor. Tackle here.
Takım attacking yapıyorum.
Kightly.
Önde bassınlar en azından. Burnley ata. Fonte dikkatli.
Well, the winger tried to do something a bit too clever, I think, and the interception was made.
Onlardan çıktı, güzel.
And a sharp restart. Dusan Tadic.
Fonte. Adnan Januzaj.
Eljero Elia. As for the visiting lineup, the left-sided midfielder is a good player. He's injured.
Yeah, and I think defensively and tactically, he's good at following orders, tucking in and helping out his left back. So they'll, they'll miss him, I think.
Güzel.
Victor Wanyama
Şeylon daha önceki karşılaşmalarda olduğu gibi derken Tadic.
tries the through pass.
Tadic. Çık çekti. Pros. Pros. Tehlikeli atak.
Defender's done very well to clear that.
Savunma uzaklaştırdı Burnley'de.
It's gone out for a throw-in. Victor Wanyama.
Wanyama.
Dusan Tadic.
Tadic.
Now Stephen Davis.
Davis.
And here's the shot.
Pros. Aman Allah'ım.
That'll be a corner.
Korner. İyi orta.
And in comes the header. And the header is into the net.
Gol! Adnan Januzaj attı. Steven Davis ortaladı. Januzaj attı. Elia'nın sakatlığından sonra ilk on bire katmak zorunda kalmıştım onu.
And the way he's moved on to that ball, you just knew he was gonna score with that header.
Vallahi iyi oldu bu.
Really good take.
Beklenmedik bir şekilde geldi ve kafayı vurdu. bir sıfır öndeyiz şimdi.
That's a goal well worth analysing again.
Onun da ikinci golü bu sezon.
And the score is one nil. Kightly can have it back.
Şimdi Pros.
Hefty helping of added time here.
Pelle kaçsan da şöyle
Five minutes of it. Taylor.
bir pozisyon hazırlasak ya.
He's got the ball. Barnes.
Wanyama çalamadı topu.
Here's a chance to attack.
Fonte girdi. Bir kontra başlangıcı olur mu? Faul, faul.
Free kick
Hoca ona uyarı değil Allah aşkına. Kontraya çıkıyoruz biz.
to Davis. Well, that's half-time at one nil.
Orada mücadele bitirilmez. Ama ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz.
Some excellent play here, and they've got full
Bu bizim adımıza önemli,
Coming up
reward for the good football.
önemli bir gelişme.
And sometimes you don't.
And also don't forget the lucky program draw is on the back page of your program.
Whistle from the referee. We're off and running again for the second half. Kightly
Uf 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 uf.
found his teammate well.
Dikkat. Dikkat. Dikkat çocuklar, aman.
Deep defending here, but he's got the ball.
Pelle, pelle, aman.
That's a real tussle for the ball.
Ne oluyor ya? Çıkartın şu topu Allah'ını seviyorsanız. Bakın United'dan üç puan aldık da geldik biz buralara.
Ben Mee. Good challenge here.
Derken Prowse.
Something happening at Chelsea that we need to know about. Alan McInally.
Klein.
It's a second goal for Chelsea. It's been scored by Eden Hazard.
Klein ortaladı. Prowse vuramadı.
In the end, it was a simple goal to score, but the build-up you have to admire.
Pelle de vuramadı.
Some lovely flick passing leading to an easy finish. fifty-one minutes played, two one.
Thanks, Alan. Taylor. Marney.
Güzel. Şey, Long müdahale edemedi topa.
Cross is in. Cross that had to be dealt with.
Aman kötü yere düştü top. Güzel. Şimdi Prowse'la kontratağa çıkıyoruz.
On the Burnley bench, there is movement afoot.
Prowse.
It's a foul by the Southampton player.
Faul.
Play has stopped for a substitution.
Prowse yapıyor faulü.
Where they are normally strong in midfield, they've been weak today, and this lad's uh, going to pay the price for that.
Number fourteen, David Jones.
He's the one replaced, so they needed to get a bit of uh, coal into the engine in the engine room, I think.
Yeah, it just seemed to lack legs, and as a result, the opposition were able to gain ground and dominate the middle of the park, and that's been decisive.
Kötü bir pas oldu bu ama top bizde kalır mı diye bakıyorum.
Januzaj. He's got space.
Penaltı.
He's got that, cleared the ball away and saved his side from a, a difficult situation.
Faul hoca. Alo.
Oh, time to get the cross now.
Wanyama ortaladı.
And it's a headed effort at goal. Well, very, very close.
Pelle vurdu.
That really could have altered the game.
Az farkla top dışarı, dışarıya çıktı.
Only just missing, but It's a miss.
It is a miss, but uh, he did everything right. It was a good strike on goal.
Çok yakın üç puanla Southampton.
He hit the target, just couldn't convert.
Hakem her an karşılaşmayı bitirebilir. Ve üç puan bizim oluyor.
That's the end of the game, and it's one nil.
Bir gol atmamıza rağmen rahat bir karşılaşma oldu bizim için.
Well, it has been much
Have a safe
Ağırlıklı olarak biz saldırdık ama onlarda da iki üç tane tehlikeli atakları vardı.
more of a match than we expected at the start because the underdogs have performed so proudly.
Yeah, they have. They gave him a real run for the money, and uh, they they'll go back to the dressing room and get a pat on the back from the manager, because
Ama neticede kazanan biz olduk. Evet arkadaşlar, isterseniz yayınımızın sonuna gelmeden önce son kez bir lig tablosuna bakalım. Chelsea otuz yedi puanla liderliğini hala koruyor. Biz otuz puanla arkasındayız. Bizim arkamızda Newcastle United, Manchester United, Tottenham ve Manchester City yer alıyor. Hani Chelsea yavaş yavaş dediğim gibi farkı açmaya başladı ama biz de bir yandan kovalıyoruz. Özellikle bu yayında hiç puan kaybetmedik. Toplamda yedi puan kazandık. Bu bizim, bizim için çok önemliydi. otuz puana kadar ulaştık. İyi bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum. İsterseniz bir de ligin alt sıralarına bakalım. Leicester City on dört puanla on sekizinci sırada, Hull City sekiz puanla on dokuzuncu sırada ve Burnley az önceki rakibimiz dört puanla yirminci sırada. Açıkçası geçtiğimiz yayınlarda Leicester City ile Hull City'ye yani puan verdik. Bu bizim için kötü oldu. Ama olsun diyelim. Bir şekilde kovalıyoruz. Yani kopmadık henüz yarıştan. Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Bir sonraki FIFA on beş antrenör kariyerinin videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.